Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Reşit Emre, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar OSM oyununda, Online Soccer Manager oyununda kısaca yenilmezlik serisi kazanabileceğiniz, kimsenin sizi yenemeyeceği, en zor rakiplere karşı bile arkadaşlar en kötü beraberlik alabileceğiniz, ligde de en çok gol atan, en çok gol kralı olabileceğiniz, asist kralı oyuncularınızı yapabileceğiniz bir taktik sizlere göstereceğim. Yani bu taktikle çok fazla gol atacaksınız ve ligde garanti birinciliği elde edeceksiniz diye düşünüyorum. Ben çünkü bu taktiği sizlere bu videoda göstereceğim, bu taktikleri daha önceki liglerde denediğimde ilk ikiyi çok rahat gördüm. Hani sizlerin de mutlaka birinci ya da ikinci olacağınızı düşünüyorum. Ama tabii ki benim vereceğim taktikler sizin de biraz oynayış stilinize de bağlı. Yani ne kadar iyi oynuyorsanız bu taktiklerle o kadar çok takımınızı uçurabilirsiniz. Bugün sizlere hem dizilişi, takım dizilişi nasıl olmalı hem de taktikler kısmını nasıl ayarlamalıyız bunları göstereceğim. Kısa bir şekilde, kısa ve öz. Videoya başlamadan sizlerden ricam bir dakikanızı ayırıp kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmanız ve bir tane de olsa yorum bırakmanız arkadaşlar. Şikayet veya sorularınız olursa ya da video önerileriniz, video istekleriniz varsa bunları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum, okumaya çalışıyorum. Aynı zamanda ekranda çıkan sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Bu videoda gene çok fazla istek üzerine çekiyorum. Bu videoda çok fazla insan istiyordu. Biraz geç kaldım videoyu çekmek için, kusura bakmayın diyorum. Ve geçmiş Ramazan bayramımızı da kutluyorum arkadaşlar. Mübarek olsun. Allah tuttuğunuz bütün oruçları da kabul etsin diyeyim ve hemen diziliş kısmına buradan geçelim. Bu arada oyun tamamen ücretsiz. Mobilden de oynayabiliyorsunuz ama ben internet üzerinden bugün sizlere oyunu açtım ve bilgisayar üzerinden sizlere göstereceğim. Bilginiz olsun. Hani internetten de Online Soccer Manager yazıp oynayabiliyorsunuz benim şu an yaptığım gibi. Şu reklamı ben bir kapatayım. Şimdi dizilişimiz 4-3-3-B. 4-3-3-B dizilişinde oynuyoruz arkadaşlar. Ben sizler için bu arada Manchester United, İngiltere Ligi'nden Manchester United'ı seçtim örnek olsun diye. Çünkü oynadığım bir lig yoktu şu anda. Öylesine seçtim bu takımı. Hani bilginiz olsun, bu takımla oynamıyorum. Sizlere hani takım üzerinden bir şeyler göstereceğim için örnek bir ligden hani Manchester United takımını rastgele seçtim. Dizilişi 4-3-3-B ayarlıyoruz. Oyuncu yerleşimini arkadaşlar kaleci zaten kaleci yerinde olmalı. Stoper kısmında da hücumu düşük olan oyuncuları ortada oynatmanız. Yani biz buraya stoper diyoruz. İkili stoper kullanıyoruz. Yani dörtlü defans, üçlü orta saha, üçlü forvet aslında 4-3-3-B'nin anlamı. Ve daha aslında arkadaşlar bu diziliş biraz daha hani defansif bir diziliş. Ama kullanacağımız taktiklerle bol gol atabileceğiniz ve hani rakip ne kadar hücum odaklı gelse bile çok rahat defans yapabileceğiniz bir taktik bu.
Dediğim gibi oyuncuları sizler kendiniz yerlerini ayarlarsınız. Onun dışında taktikler kısmına hemen gelelim. Ve uzmanlar kısmını da göstereceğim en son sizlere. Kaptan kim olmalı, penaltıyı kim kullanmalı vesaire. Taktiklerimiz tamamen bunlar arkadaşlar. Şöyle şu reklamı gene bir kapatayım. Oyun stilimiz paslı oyun. Çizgi taktiklerimiz burada gördüklerinizin aynısını yapıyorsunuz. Sadece hücum, pozisyonu koru ve geride kal. Markaj olarak alan markajı kullanıyoruz. Offside tuzağımız yok. Mücadeleyi zaten biliyorsunuz. Hakeme göre ayarlanıyor burası. Kırmızı ve turuncu hakemlerde genelde burayı normale çekin arkadaşlar ki kart görmeyin. Kırmızı kart, sarı kart çok fazla görmeyin. Diğer bütün hakemlerde işte yeşil olsun, sarı olsun, mavi hakemlerde de onlar çok böyle iyi niyetli hakemler oldukları için burayı agresife ayarlayabilirsiniz ki çok ağır bir faul bile yapsanız hakemler size kart göstermez. O yüzden agresifi ayarlayın o diğer 3 hakemde. Ama kırmızı ve turuncu hakemlerde burayı normale çekin ki hani oyuncularınız sakatlanmasın ya da çok fazla kırmızı kart, sarı kart görmeyin. Mücadeleyi bu şekilde ayarlıyorsunuz. Her maça girmeden, yani söylemem gerek yok ama her maça girmeden her maç farklı hakem geleceği için sizlere bazen ama üst üste aynı hakem gelebiliyor. Burayı her maç ayarlayın mutlaka. Mücadele kısmı önemli. Her maç buraya bakmanız lazım. Hakeme bakıp daha sonra buradan ayarlamanız gerekiyor dediğim gibi. Burada da sağ tarafta da 57, 67 ve 84 olarak ayarlıyorsunuz. Yani baskıyı dengeli, stil ofansif, tempoyu da tek pas futbol olarak ayarlıyoruz. 57, 67, 84. Ve uzmanlar kısmına gelelim şimdi. Kaptan kim olmalı, penaltıyı kim kullanmalı bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar kaptan takımınızdaki en deneyimli, en yaşlı aslında daha doğrusu en yaşlı futbolcular genelde oyunda en deneyimli oyuncular olur. O yüzden burada ben mesela kaptanlığı 34 yaşındaki Cavani'ye veriyorum. Yaşlı oyuncu, deneyimli olduğu için kaptanlığı da çok rahat yapar. O yüzden takımınızda en yaşlı kimse kaptanlığı ona verin. Mevkisi fark etmez. İsterse defans olsun ya da kaleci olsun. Aslında kaleciye kaptanlık vermemeniz taraftarıyım. Hani defans olur, orta saha olur, forvet olur ama kaleciye kaptanlık vermeyin. Takımınızda hani en yaşlı kaleci bile varsa kaleciden sonra en yaşlı ikinci futbolcunuz kimse ona verebilirsiniz. Ama benim direkt Cavani en yaşlı olduğu için Cavani'ye verdim. Penaltıyı kesinlikle arkadaşlar en iyi, en güçlü forvetiniz vurmalı. Ben de Rashford'la Cavani 86 gücünde, Martial 84 gücünde. Ben Rashford'a vermeyi tercih ettim. En yüksek o olduğu için ve genç 23 yaşında ve sol açık. Bu santrafor da olabilirdi fark etmez ama ben Rashford'a verdim. En güçlü forvetiniz kimse ona verin siz. Serbest vuruş kısmında da arkadaşlar en güçlü orta sahanız kimse ona verin. Benim burada Fernandes en güçlü orta saham 89 gücünde. O yüzden Fernandes'e veriyorum. Kornerleri de en güçlü ikinci orta sahanız kullansın. Ben burada en güçlü ikinci orta saham benim 87 gücünde Pogba. O yüzden Pogba'ya verdim. Bunları yaptığınızda arkadaşlar burayı tabi her maç Farklı kadrolara çıkacağınız için burayı da her maç değiştirmeniz gerekiyor. Yani önemli. Oyun tamamen bir futbol oyunu, bir menajerlik oyunu arkadaşlar. O yüzden dikkat de gerektiriyor aslında. Söyleyebileceğim şeyler bunlar, taktikler bunlar arkadaşlar. Bunları yaptığınızda rahat bir şekilde ligde çok kolay birinci olabilirsiniz. En kötü ikinci bile olabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendinizi ilk üçün içine çok rahat atarsınız. Ama tabii ki burada sizin yaptığınız transferler, aldığınız oyuncular da önem barındırıyor. Çünkü sizin nasıl oynadığınızı bilmiyorum. Ben size bu videoda sadece taktikleri gösterdim. Yani benim videom bu kadardı. Umarım biraz kısa video oldu ama umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. İsteğiniz üzerine bu videoyu çektim. Videonun altına arkadaşlar merak ettiğiniz sorular varsa, daha farklı ya da daha fazla OSM videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir, yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ekranda çıkan sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atanlara, abone olanlara çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.